Gülhatmi çiçeği ne zaman, hangi aylarda dikilir? Ekim zamanı dış mekanda şubat, mart, Nisan, Mayıs ayları, uygun şartlar sağlandığında iç mekanda kış aylarında ekimi yapılabilir. Çimlendirme ortamı sıcaklığı on sekiz ila yirmi iki derece arasındadır. Tohumları ekmeden yirmi dört saat önce nemli bir tülbent içerisinde bekletilmelidir. Tohum ocakları arası beş ile on santimetre arasında olmalıdır. Her tohum ocağına iki üç tohum atılabilir. Tohumlar toprağın bir santimetre kadar altına ekilmelidir. Çimlenme süresi yirmi bir ila otuz gün arasındadır. Çimlendirme toprağı çok sulu olmamalı, hafif nemli olmalıdır. Işık gören bir yerde çimlendirme işlemi yapılabilir. Özetlemek gerekirse dış mekanlarda şubat, mart, Nisan, Mayıs, uygun şartlar sağlandığında ise iç mekanlarda kış aylarında ekim ve dikim işlemi yapılabilir.